Buyurun.
Hepinizin ifadesi tamam kızlar. Ancak Emir Ece yarına kadar ifadesini geri çekmezse en yakın zamanda mahkemeye sevk edileceksiniz.
Ne? Mahkeme mi?
Ne olacak orada?
İfadenizdeki gibi niyetinizin Emir Ece'yi öldürmek olmadığını hakime de anlatacaksınız. Ben de sizi en az cezayla kurtarmak için elimden ne geliyorsa onu yapacağım.
Peki böyle yarın mahkemede hani suçlular falan derse biz o zaman hapse mi gireceğiz?
Süsen on sekiz yaşında olduğu için cezaevine, sizler de çocuk ıslah evine gideceksiniz. Ama dediğim gibi bunların olmaması için elimden ne geliyorsa onu yapacağım.